Vestel Kızılcık Şerbeti'ni sunar. Bu yıl sınavımız akılla, acılar sardı dört bir yanımızı. Bazılarımız nefes alamaz oldu ama pes etmek yok. Mustafa. Geçecek oğlum, sabret. Bir çığlık, bırakın beni, bırakın. Gözleri fırsat kolluyor. Kime kancayı taksam, der gibi bakıyor. Ama ben uyardım. Ayağımın altına alırım. Ötekini nasıl aldıysam bunu da alırım. Güç sarhoşluğu mu? Hazır ol, her şeye rağmen hayat devam ediyor. Tamam amcacığım, o zaman babam da hemen evlensin, ne dersin? Aşk nedir? Bir umut mu? Yoksa teslimiyet mi? Peki, hangi hakla? Annemin evine o kadını getirirsin, biz artık evliyiz. Ve Işıl bu evde bizimle birlikte yaşayacak. Kızılcık Şerbeti yeni bölümüyle Cuma akşamı Show TV'de. Vestel Kızılcık Şerbeti'ni sundu.